Anneciğim ne aldın sen? Kocaman bir yumurta mı aldın? Açalım mı yumurtanı? Açalım mı anneciğim? Hadi getir açalım. Hadi koy buraya. Oo, çok ağır oğlumun yumurtası. Çok kocaman bir yumurta bu. Ne çıkacak acaba içinden? Koy bakalım. Aa, bakalım neler varmış üstünde bunun. Sürpriz oyuncak yumurta diyor. Bakalım bakalım nereden açılıyormuş bu, buradan mı? Nereden açılıyormuş anneciğim? Açalım. Açalım. Aa. Aa, bak. Bak. Kağıdını açtık. Aç bakalım. Bastır bakalım, bastır. Açılır belki, bastır. Açamadın mı? Çok büyük bir yumurta bu. Dur bakayım, ben yardım edeyim sana. Hii, acaba ne çıkacak içinden? Ay açamadım ben. Çok sertmiş bu. Açtım. <gasps> Ay neler çıktı içinden anneciğim onun öyle. Bir sürü oyuncak çıktı Can Ateş. Gördün mü? Aa, neler çıktı bunun içinden. Dur açalım bakalım. Hadi çıkart bakalım içindekileri, çıkart. Ne çıktı anneciğim içinden? Yumurtanın içinden bir sürü oyuncak çıktı ya. Açamadın mı? Dur bakalım, bak buradan açmışız. Bunu buradan çıkartıyoruz. Aa! Aa, ses çıkartıyor bu. Baksana anneciğim. Bak. Bunlar müzik aleti biliyor musun? Böyle böyle müzik yapıyoruz bunlarla. Bak burada da kaldı bir tane. Bak bu da bir müzik aleti. Şimdi birini bu eline al. Birini de bu eline al. Al bakalım. Hadi salla. Bak gördün mü nasıl ses çıkartıyorlar bak. Bak bu da ses çıkartıyor. Aa, müzik aleti çıktı oğlumun oyuncaklarından. Bak bu da böyle böyle ses çıkartıyor, gördün mü? Küçücük bir davul gibi, zil gibi. Gördün mü anneciğim? Evet, salla bakalım nasıl ses, onlar gibi mi ses çıkartıyor? Bakayım. Evet. Baksana, kocaman bir yumurta aldık biz, değil mi anneciğim? Bu yumurtanın içinden bir sürü oyuncak çıktı. Nasıl ses çıkartıyor? Müzik aleti çıktı hepsinden, değil mi?
Anne.
Evet anneciğim, ben de mi yapayım? Hadi ben de yapayım. Aa, bu turuncu renk. Senin elindeki ne? Hem mavi renk hem yeşil renk, değil mi? Bak bunda da öyle sarı, mavi, burası da yeşil.
Bak bu da yeşil. Hani bunun diğeri nerede? Aa, burada. Bak bu da sarı. Bu da sarı renkmiş. Gördün mü, yumurtanın içinden müzik aletleri çıktı. Bunlarla müzik yapabiliriz seninle. Aa, nasıl ses çıkartıyorlar Can Ateş, baksana. Ters tutuyorsun, düz tut. Benim gibi tut böyle, bak böyle tutacaksın. Böyle tut. Salla bakalım. Salla. Aa, çok eğlenceli. Gördün mü anneciğim? Tef'i de salla bakayım. Nasıl ses çıkartıyor Tef? Bu nasıl ses çıkartıyor? Şıngır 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 şıngır. Evet, bunlarla müzik yapalım biz. Yap bakalım onu, nasıl yapıyorsun? Şık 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 nasıl ses çıkartıyor? Ben bunu yapayım. Sen de onu yap. Bak bu da sarı renk. Burası da turuncu. İçi de turuncu. Bunlar böyle iki parça. Gördün mü? Bunları böyle sallayınca ses çıkartıyor. Aa, bakayım nasıl yapıyorsun? Bir daha yap, görmedim. Bir daha yap. Ay ay ay. Nasıl ses çıkartıyor? Çok eğlenceliymiş bunlar. Baksana. Şıkır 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 şıkır. Gördün mü? Evet, onlar çıkmıyor ki anneciğim. Onlar müzik yapmak için buralara zil takmışlar. Böyle sallıyorsun. Aynı bunlar gibi. Bak. Gördün mü? Evet. Ama onlar oradan çıkmıyor ki. Çünkü o bir müzik aleti. O bir tef. Onun ismi tef. Bu kocaman yumurtamızın içinden çıktı. Ne renkmiş bu yumurta? Turuncu. Ne renk? Turuncu. Evet, turuncu bir yumurta aldık biz oyuncakçıdan. İçinden de müzik aletleri çıktı. Sarı, yeşil. Bu da yeşil, içi de mavi. Böyle yapınca yapamadık. Böyle ses çıkartıyor. Bu da sarı, turuncu. Bu da ses çıkartıyor. Ay, kaşık gibi değil mi o? Sanki yemek yiyecekmişsin gibi. Kaşık gibi mi anneciğim? Aa, çok acayip değil mi? Aa, nasıl açıldı? Gördün mü? Nasıl açılıyor? Evet, öyle ses çıkartması için iki ayrı parçası olması gerekiyor çünkü onun. Değil mi anneciğim? Evet anne. Kaç tane parçası var? 3. 1, 2, 3. Öyle mi? Öyle mi? Ha, neyin içinden çıktı onlar?
Mama.
Yumurtanın içinden mi çıktı?
Mama.
Mama, evet, çünkü bu yumurta, kocaman bir yumurta aldık. Biz oyuncakçıdan, oyuncakçının içinden de böyle müzik aletlerimiz çıktı bak. Ses çıkartıyor müzik aletleri. O çıkartmıyor mu? Sallasana bakalım bir çıkartıyor mu bir bakayım. Salla bakalım bir.